Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Murder Mystery'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şerif tabancasını aldım.
Ey dostum.
Heh, vurdum onu arkadaşlar.
Bu, sen bu işte prosun dostum.
Haha. Heron Papi'ye sataşmayacaktın dostum. İşte bu, işte bu, işte bu. Arkadaşlar ben sizden önce biraz oynadım. Hero'yum. Bakın Şerif ölmüştü. Tabancasını aldım ve onu Victor yaptım. Vurdum yani. Ee, size şimdi gizli yer göstereceğim. E, buradan çıkıyorsunuz. Sonra buraya giriyorsunuz. Burayı tabi bazen
Demir yetmiş şu an pro dostum.
sığmıyorlar. Burada bir tane adam var. Bu adam gide gide değişiyor. Bundan sonra buradan çıkın. İnşallah murder olurum bu haritada. Yeni harita gelmiş ve gizemli kutu iki açacağım. Burada elit falan var. Kısa, kısaca size oyunu tanıtacağım. İki tane yeni harita gelmiş. Bir tanesi ofis, bir tanesi fabrika gibi bir yer. Ee, bu ne ya? Oyuna başladık. Şimdi bakalım ne olacağız. Innocentiz. Şimdi size gizli yer göstereceğim. Burada gizli yer var. Saklanacağım hemen. Gir abi. Şimdi buradan giriyorsunuz. Tamam, burada kalalım.